Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin setinden yepyeni muhteşem kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve setten birbirinden renkli görüntüler ortaya çıkıyor. Herkes heyecanla dizinin 31. bölümünü bekliyor. Çünkü artık Serkan'ın Eda'nı hatırlaması bekleniyor. Bakalım beklenenler gerçek olacak mı? Tabii bu hafta reytinglerinde yükseleceğini düşünüyoruz. Çünkü herkes çok büyük bir sabırsızlıkla bekliyor bölümü. Kanalımı izlemede kalırsanız yarın sizler için 31. bölüm fotoğraflarını ve özetini de kanalımda yayınlayacağım arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.